Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Aracımız Ford Stormtrak, yeni bir araç. Bu araca güzel bir F150 dönüşüm yapacağız. Bu araç gerçekten çok güzel bir araç olacak. Yapılan işlemlerle zaten videonun sonunda da göreceksiniz. Zaten müşterimiz de zevkli bir müşteri. Çok güzel şeyler istedi aracı yapması için. Kendi çapında araştırmalar yapmış, çalışmalar yapmış ve jantından, artık yapılacak işlemlerden yükseltmesine her şeyle güzel, zevkli bir araba yaptıracak kendisine. Biz de zevkle bu aracı yapacağız. Yeni bir araç. Stormtrak'ta yapacağımız işlemler zannedersem yapılmadı da. Biz bunu ilk olarak yapacağız. Bakalım nasıl bir araç olacak. Bence videonun sonunda sizler de beğeneceksiniz ve zevkli bir çalışmanın nasıl bittiğini hep birlikte göreceğiz. İyi seyirler.
Evet, Stormtrak aracımızın yükseltme kitini taktık ve yükseltme işlemlerini tamamladık. Iron Man yükseltme kiti kullandık bu araçta. Ve şu anda jantları ve lastikleri takacağız. Jantlarına da bir bakalım. Çok güzel bir jant kullanacağız bunda. Değişik bir jant bu şekilde. Yerinden kalkmıyor. Orijinal bir jant. Ve çok güzel bir araç olmaya devam ediyor. Evet, aracımızın kasasını hazırladık. Şu anda astarlama işlemi yapıldı. Zımpara işlemine devam edecek ve boya hazırlanacak. Boya fırına alınarak boya işlemleri yapılacak. Orijinal rengine boyanacak ve daha sonra da işlemler devam edecek. Bu arada detaylar boyanıyor. Birlikte bakalım fırında nasıl bir işlemler devam ediyor. Evet, şu anda da parlak siyah detaylarımız boyanmakta. Tek tek parçalarımız fırında ve detaylar şu anda ortaya çıkmaya başladı. Evet, INOZETEK kaplamamız da yapıldı bu araca. Çok da yakıştı. Çok güzel bir kaplama. Boya gibi kaplama olduğu hiç belli olmuyor aracın. Ve yükseltme işlemleri zaten yapılmıştı. 20 jant ve lastiğimizi de montajı yapıldı. Ve fark ettiğiniz gibi çok güzel bir jant lastik oldu. Detaylarımız boyanıyor. Boyadan sonra detaylarımızın da montajı yapılacak ve güzel bir araç ortaya çıkacak. Gültaş imzası atılan bir araç da trafikte göreceksiniz. Videonun sonunda hep birlikte bu araca neler yapıldı tek tek anlatarak göreceğiz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi harika ötesi bir araç oldu. Adem Bey gerçekten çok zevkli, çok güzel bir kaplama rengi seçti. Ve detayları da piyano bilek demesiyle gerçekten harika bir kombinasyon ortaya çıktı. Biz biraz tereddütte kaldık olur mu olmaz mı diye ama gerçekten harika bir araç oldu. Daha önceden biliyorsunuz ki araba sıfır bir Stormtrak'tı ve bu şekilde F150 dönüşümüne çevirdik bu aracı. Neler yaptık? Tabii ki her zamanki gibi işçiliğimizle bu aracı daha da güzelleştirdik yaptığımız detaylarla. Ön tarafta gizli bir vinç montajı yapıldı. Bu şekilde. Bunun dışında park sensörlerimiz orijinal şekilde montajları yapıldı. Panjurumuza gövde rengi kaplamamızla detay verildi. Burada görüldüğü gibi bu parçamız kaplama. Alttaki parça kaplama tam detaylı olmayacağı için boya yaptık. Gördüğünüz gibi birebir aynı renk. Kaplama renginde birebir boya aynı renkte bu işlemde yapıldı. Bunun dışında aracımıza Iron Man yükseltme kiti yapıldı. Yükseltmemiz profesyonel şekilde Iron Man kitimizle yapıldı. Bunun dışında çok değişik bir jant istemiştik. Fuel marka Amerikan malı çok güzel bir jant taktık bu araca. Bunun dışında 20 lastiklerimiz BF Goodrich'in Woodtrain lastiklerimiz de daha da harika bir şekilde geldi. Bunun dışında ön camımıza cam filmi, 3M cam filmi, tavanımıza tavan moonvisör montajı yapıldı ve F150 aynalarımızla harika bir görüntü verildi. Yan tarafta da görüldüğü gibi bütün detaylarımız piyano bilek rengine boyandı. Bunun dışında bu aracın iç tarafında Multimedya sistemi yapıldı koltuk arkasında kulaklıklı. Yeni çıkan bir sistem. Bu da iç tarafı güzellik kattı bu araçta. Arka kısımda kendi rollbarine sadık kalındı. Bu şekilde kullandık bunu. Maximus sürgülü kapağımızı kullandık. Her zaman dediğimiz gibi uçan bir çamurluk değil, sağlam bir çamurluk bu araçta da. Bu şekilde yıllarca kullanabileceğiniz şekilde dört dörtlük işçilikle montajı yapıldı. Bu araca da yakışan işçilik tabii ki bu şekilde olmakta. Arka bagaj kaplamamızın montajı yapıldı. Bu da kaplama değil, gördüğünüz gibi boya ve kaplamayla birebir aynı renk. Renk tonu kesinlikle farklı değil. Çeki demiri montajımız yapıldı römork çekmemiz için. Dediğim gibi kasa havuzu montajı, sürgülü kapak Maximus'un montajı da bu araca yapıldı. Çok güzel bir araç oldu. Gerçekten çok beğendik. Yaptığımız F150'lerin arasında güzel araçların içinde bu da harika bir araç oldu. Bizim imzamız atılan güzel bir araçlardan biri oldu. Adem Bey zaten gerçekten zevkliydi. Başta geldiğinde kafasında neler yapılacağı çok sade ve çok güzel bir araç olacağını demişti ve gerçekten de oldu. Güzel günlerde kullansın. Biz de araçlarımızı bu şekilde yapabiliriz. Bunun için irtibat numaramız 0212 671 1999. Bizi takipte kalın. Gültaş olarak her türlü teknik destek araçlarınıza verebiliriz. Araçlarınızın bakım, onarım gibi işlemlerinde de servisimizde kombinasyon olarak yapabiliriz. Çünkü bünyemizde kaporta, boya, mekanik, cam, cam filmi, her türlü işlemimiz, araçla ilgili bütün işlemlerimiz bizim tarafımızdan yapılmakta. Bunun için ayrı ayrı yerlere gitmenize gerek yok. Bizi takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla, yeni araçlarla, tabii ki sizin araçlarınızla birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.